Kanada Geyikleri'nin bu bölümünde eğitim serisi videolarımıza devam ediyoruz. Yine size eğitimle alakalı harika bilgiler vereceğiz. Bir okul dolaşacağız. Bugün neredeyiz Eray?
Toronto School of Management'dayız. Diğer adıyla kısaltılmış haliyle T S O M'dayız. Kanada'da, yani özellikle Toronto'da en çok tercih edilen özel okullardan bir tanesi. Şimdi içeri gireceğiz. Buradaki Türk öğrencilerden biraz deneyimleri hakkında röportajlar alacağız. Okulu gezeceğiz, sağa sola bakacağız, birazcık karıştıracağız. Ondan sonra bir de Türk bir hocamız var burada. Onunla da birlikte konuşacağız. Size eğitimle ilgili güzel bir video daha hazırlıyoruz. Başlıyoruz. Yanımızda okulun öğrencilerinden bir tanesi var. Arife. Arife üç B sınıfından Arife bize bir şiir <laughs> okuyacak diye girmeyeceğim tabii ki. Çok teşekkürler Arife bize katıldığın için. Nasılsın?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Alışma dönemindeyim biliyorsun, yeni geldim. Birkaç ay oldu ee, ama hızlı gidiyor, hızlı alışıyorum.
Güzel. Koronanın tam göbeğinde aslında sen okulu buldun ve kayıt olmaya karar verdin. Hangi bölümdesin şu an?
Şu an Business Management bölümündeyim. Ee, gerçekten göbeğinde buldum, karar verdim.
Hı hı.
O Covid süreci de bana birazcık e, zaman tanıdı okulları araştırmam konusunda.
Hı hı.
E, ve Toronto School of Management'la, T S O M'la karşılaştım.
Peki neden bu bölümü seçtin?
Neden bu bölümü seçtim? Çünkü e, Türkiye'deki mezuniyetim her ne kadar kimya olsa da e, daha önce de konuşmuştuk. yedi senedir e, satış pazarlama e, sektöründeyim, ilaç sektöründe. Bu alanda kendime kariyer hedefleri oluşturmuştum ve bunun için de e, ne kadar kapsamlı bir bölüm okursam o kadar daha iyi geliştirebileceğimi e, düşünüyordum kendime. Öncesinde bu arada çok fazla okul inceledim.
Hı hı.
Daha sonrasında T S O M'la karşılaştıktan sonra programları incelediğimde Business Management'ın gerek marketing, gerek iş dünyası, gerek accounting birçok alanı kapsadığını gördüğümde kariyer hedeflerime ulaşmamdaki doğru yol olduğunu düşündüm.
Tamamdır. Vay, gayet güzel. Çünkü biz daha önce e, Arife ile de zaten Instagram üzerinden Kanada Geyiklerinden haberleşmiştik.
Evet.
Arife'nin ben buraya gelmeden önceki dönemlerinde hatırlıyorum. O, o ya estağfurullah canım.
Bana çok yardım etti.
O okula mı geleyim, bu okula mı geleyim, en sonunda buraya karar vermişsin. Tebrik ediyorum tekrar.
Kesinlikle.
Peki şeyden biraz bahsetmek ister misin? Okulun sana kattığı böyle en güzel şeylerden bir tanesi neydi? Yani okula başladığında ya bunu beklemiyordum ama ben bu okula başladıktan sonra bunu gördüm ve hoşuma gitti dediğin bir şey var mı?
Şöyle, aslında gerçekten çok zorlu bir süreçten geçiyoruz ve korkularımız var. Özellikle şu anda farklı bir ülkedeyiz. Yaşam, ya sağlık açısından daha çok dikkat etmemiz gerekiyor belki kendimize. Bu noktada gerçekten programları opsiyonel yapması bize e, ister online ister face to face şekilde okula katılmamızı gerçekten fırsat tanıyor. Bu noktada da ben Bunu gerçekten çok beğeniyorum ve istediğim anda e, yine face to face'e geçebilirim. Gerçekten esneklik sağlıyor. Bu da gerçekten bana güvenilirlik veriyor. Bir de aslında hatırladım.
Evet.
Evet. Bir de şöyle asıl e, hedefim olan alan iş alanı. Gerçekten T S O M'un çok sayıda fazla iş yeriyle kooperasyonu var ve bu bana güven verdi.
Hı hı.
Buraya gelmeden önce baktığım zaman hani birçok iş dünyasından birçok firmayla çalıştıklarını gördüm ve bu bana şunu hissettirdi. Evet, T S O M'da öğrenci olduğum zaman iş alanında da bir yardıma, bir desteğe ihtiyaç olduğunda, ihtiyacım olduğunda hani kendime arkama rahat yaslanabileceğimi hissettirdi.
Hı hı.
Bu da gerçekten benim için büyük bir fark.
Evet, yani sonuçta buraya gelen bütün öğrencilerin ortak bir hedefi var. Okuldan mezun olduktan sonra düzgün bir iş bulmak ve sonrasında da göçmenliğe giden yoldan devam etmek aslında.
Kesinlikle.
Bir şey sormak istiyorum. Okul nasıl ilerliyor? Yani kaç hafta eğitim alacaksın ya da kaç yıl eğitim alacaksın, sonrasında ne kadar çalışma izni olacak? Bu bahsettiğin Business Management programında.
Şöyle, e, okul toplamda yüz dokuz hafta, e, iki senelik bir program.
Hı hı.
E, ve bunun e, ilk kırk sekiz haftası eğitim süreci.
Hı hı.
Ve bu kırk sekiz haftada üçer hafta, yani aslında her ay bir modül var. Ve bu ayın dört haftanın içerisinde üç hafta eğitim, bir hafta e, break var.
Hı hı.
Ve bu da bize, bana şunu hissettiriyor, sıkılmaya, tam böyle böyle bir sıkılmaya denk geldiğim zaman bir haftalık break oluyor ve bu beni aşırı rahatlatıyor.
Hı hı. Ne kadar da bir breakler oluyor?
üç haftada bir hafta break'imiz var. Yani bu da şu demek, bir aylık e, bir modül.
Aa, süper.
Her ay farklı bir modül işliyoruz ve bu ayın içerisinde üç hafta eğitim, bir hafta break şeklinde ilerliyor.
Hı.
Dediğim gibi o, o üç haftanın sonundaki break böyle ilaç gibi geliyor. Ee, evet.
Ben okulun internet sitesine baktığımda şöyle bir seçeneğinin olduğunu gördüm. Eğer istersen sabah okuyabiliyorsun, eğer istersen akşam derslerinde okuyup sabah çalışabiliyorsun gibi. Sen hangisini seçtin?
Kesinlikle. Ben akşamı seçtim çünkü e, biliyorsun part-time çalışma iznimiz var.
Akşam okuyor musun, akşam çalışıyor musun?
Akşam okuyorum.
Hı, güzel.
Part-time e, izin, çalışma iznim var. Onu e, gündüz değerlendiriyorum. E, çok da keyifli bir iş buldum. Keyifli bir e, firma buldum. E, orada çalışıyorum. Mutluyum. Gelir gelmez de.
So- sorabilir miyim ne iş yapıyorsun?
Tabii ki, tabii ki. Ya gerçekten e, business'tan gelip, business'tan gelip e, çok farklı alandayım şu an. İsim veremiyorum galiba şu an. Bir kozmetik firmasının e, yok, Lush Handmade Cosmetic.
Sen bilirsin. Sephora, Sephora, Sephora neydi? Handmade Cosmetic Lush.
Canadian.
Sponsorlu değil. <laughs> Neyse.
Ben şu anda bir handmade kozmetik firmasının ofis katında e, tamamen elle dokunulabilen mikrodalgalar ya da kafe, kahve makinalarına dezenfektan yapıyorum.
Elle dokunulabilen mikrodalgalar mı var?
Yani şöyle söyleyeyim, elle dokunulan her cihaza Dezenfektan yapıyorum.
Her cihaza <laughs> sıkıyorum.
<laughs> Sıkıyorum, siliyorum.
Güzel.
Evet, yarı zamanlı bu şekilde çalışıyorum.
Arife, Business Management sana ne kadara patladı diye sormak istiyorum. Ne kadar ödedin bu okulda bir yıl, iki yıllık?
İki yıl.
İki yıllık bir program okumak için.
Ya patladı biraz acımasız olur. Gerçekten ben tam Covid'in başladığı o sancılı süreçte çok iyi bir e, kampanya yakaladım ve e, çok uyguna geldim. Hatta buraya gelecek olan arkadaşlara da tavsiye ediyorum. Gerçekten çok iyi araştırsınlar e, fiyat performans açısından gelecekleri okulu ve hiçbir promosyonu ya da hiçbir fırsatı kaçırmasınlar.
Bize katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sen zaten buradasın. Bizim Kanada Geyikleri partilerinde falan bol bol görüşeceğiz tekrar.
Kesin.
Kendine iyi bak.
Bu arada geçen haftaki dansım yetmedi. Biraz daha dans etmek istiyorum.
Partiler devam edecek.
<laughs> Hadi bakalım.
Yine haberleşeceğiz. Kendine iyi bak. Çok teşekkürler.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Dersine geç kalma. Yine geç kal. Şu an okulun kantinindeyiz. Lounge area da diyebiliriz buraya. Okulun kantinindeyiz. Normalde tabii ki Covid dolayısıyla okul kapalı, yarı açık, yarı kapalı olduğu için şu an öğrencileri görmüyoruz. Ben de izin alarak maskemi çıkarttım. Normalde öğrencilerin sosyalleştiği bir alan burası. Hatta şurada tatlı bir yer var. Orayı da size göstermek istiyorum. Şimdi burası normalde okulun kafeteryasıymış. Ve okulun bölümlerinden bir tanesi de Hospitality Management. Okulun turizm yönetimiyle ilgili bir tane bölümü var ve bölüm öğrencilerinin işlettiği bir kafeteryaymış normalde Covid öncesinde burası. Covid'den sonra zaten az önce de bize yine söylediler. Dediler ki burayı açacağız ve burası tamamen öğrencilerin işlettiği bir mekan. Hem aynı zamanda da deneyim kazanıyorlarmış. Buraya geldiğin gibi işte kahveni, çayını, çikolatanı, hatta alkol bile görüyorum <laughs> orada. Şarap falan da istersen içebiliyorsun. Burası da tatlı bir yermiş. Aynı zamanda da şöyle bir güzel özelliği var buranın. Şehrin tam ortasında olduğu için atıyorum kahveni aldın, şuraya oturuyorsun. Bir yandan da insanlarla sosyalleşirken bir yandan da şehrin manzarasını, sokaklarını görebiliyorsun gibi tatlı bir yeri varmış. Hadi gidelim diğer yerle, yerleri de, sınıfları falan da görelim.
Şimdi burası da kantine bağlı başka bir bölge. Yine kantin gibi ama daha kapalı, daha öğrencilerin ders çalışabileceği, sessiz bir yer değil aslında ama hani diğer tarafa göre daha ders çalışılısı bir yer. Daha böyle sessiz sakin konuşulacak bir yer. Tabii ama böyle bir zorunluluk yok. Masalar var, çalışma masaları var, oturacak masalar var. Burada ders arasında hem ders çalışabilir hem de keyifli vakit geçirebiliyor öğrenciler. Bence yapıyorlardı. Niye yapmasınlar yani? Çünkü böyle bir alan var.
Okulun özelliklerinden bir tanesi de Niagara College'da anlaşmaları var. Niagara'da okumak isteyenler burada direkt Toronto merkezinde T S O M özelinde dersler alabiliyorlar. Burada da onların bir ofisi varmış. Şimdi ofise de girip bir merhaba diyeceğim. Hi guys. Hello. How's it going? Good, good. Nice to see you all. I don't want to bug you. I don't want to take too much time. So I'm going to be speaking in Turkish. <laughs> Thank you. Evet, e, burada da öğrenciler geldiğinde e, Niagara College'da okumak isterseler birebir direkt danışmanlık alabiliyorlar.
Şimdi burası beş katlı bir bina ve beş katta bu okula ait. beşinci katta Niagara College var. Diğer katlar T S O M'a ait. En alt katta da hem lobi var hem de kütüphane var Bodrum'da. O da Bodrum katında. Şimdi sınıflardayız. İkinci kattayız. Sınıflardan birindeyiz. Burada çok enteresan bir koltuk seçimine gitmişler. Bilmiyorum öğrenciler bununla rahat edebiliyor mu ama ben olsam şikayet ederdim bu <laughs> konuda.
<laughs>
Çünkü hem tekerlekli, oynak hem böyle girmesi zor. Biraz benim gibi kilo sahibi insanlar için biraz zor bir sistem ama oturunca alışıyor <laughs> insan.
Bana böyle şey gibi geldi. Çarpışan otolara benzettim abi.
Aynen, ben derste olsam oynardım böyle.
Böyle gelip <laughs> çarpmak da istemiyorum tabii ama tatlı.
Böyle çarpıyorsun. Biraz zormuş. Ya bilmiyorum, ben oynardım <laughs> burada ders sırasında.
Ba- Bana güzel geldi.
Hocaları zorlayan bir şey olabilir bu. Sana <laughs> güzel mi geldi?
Vallahi şöyle ve kendimi şeye benzedim.
Bu bana iyi geldi.
Böyle çocuk şeyleri var ya.
Aynen.
Hani tay tay yürük geç.
Otur, oturgaç. Yürüteç. Yürütgeç.
<laughs> Ona benzedim.
Yürütece benziyor. Altında şey ya böyle. Buraya çantanı koyuyorsun herhalde aşağısına.
Aynen.
Altına.
Sevdim.
Güzel. O zaman biz böyle devam edelim. Böyle <laughs> gezelim bakalım. Asansöre falan girerim ben.
Devam et. Güzel, sevdim bunu. Sen buradan beni de çek.
Aynen.
Harika. Şimdi okulların diğer taraflarından devam edeceğiz.
Evet. Okulun diğer dört katını böyle çekeceğiz.
<laughs> Ben bunu bayağı beğendim.
Başım döndü benim biraz. Yapma.
Gerçekten baş döndürücü bir sandalyeymiş.
Baş döndürücü bir okul deneyimi yaşatıyoruz size. <laughs> Yapma. O zaman devam edelim Eray.
O zaman <laughs> bence devam edelim. Bu ne ya? Şimdi Toronto School of Management'ın sınıflarından bir tanesindeyiz. Yanımızda Kyle Teacher var. Kyle Teacher'la konuşacağız. Kyle Teacher, hi how are you diye <laughs> diye girmeyeceğim.
Abi keselim. <laughs>
<laughs> Baştan giriyorum. Tuğsel Hoca ile birlikteyiz. Tuğsel Hocam. E, Tuğsel Hoca Toronto School of Management'ın tek Türk öğretmeni diyebilir miyiz?
Evet, doğrudur.
Evet.
Doğrudur.
Çok teşekkürler öncelikle bize katıldığın için.
Ne demek efendim? Ne demek?
Şimdi biz bütün videolarımızda diyoruz ki burada kolejde, Kanada'da eğitim veren kolejlerde, devlet kolejlerinde, özel kolejlerde öğretmenlerin bütün hepsi, hocaların bütün hepsi kendi alanlarından gelip öğretmenlik yapıyor.
Hı hı. Hı.
Bu gerçekten doğru mu?
Hemen cevap vereyim, doğru.
Teşekkürler. Bir sonraki <laughs> soruya da
Bunun, hocam yeni giriyorum.
lütfen buyurun.
Bunun temeli de aslında hani kolejlerin kuruluş felsefesiyle üniversitelerin felsefesine baktığımız zaman aslında orada yatıyor.
Hı hı.
Üniversiteler ne verir? Degree verirler. Derece verirler. Bachelor's degree, associate's degree, master's degree. Bunlar hepsi akademik degree'lerdir. Kolejlerin kuruluş amacı ise çok farklı. Kolejlerin kuruluş amacı yapabilirlik kazandırmak, sertifika vermek. Yani kolej diyor ki benden öğrenci mezun olduğunda onu hemen işe alabilirsin ve birinci gün o insan iş yapmaya başlayabilir.
Hı hı.
Mesela üniversite mezunu, ben işletme okudum. Abi gel dersin, al buraya otur, bu, bu, bu kantini işlet dersin, batırır mesela.
Hı hı.
Makine mühendisine gel şunu tamir et dersin, yapamaz, bize bunu öğreteme- öğretmediler der. Şimdi teori çok var ki güzel bir şey, buna kötü demiyorum ben.
Hı hı.
Ama diğer taraftan yapabilirlik çok sınırlı.
Evet.
O insanın pişmesi gerekiyor üniversiteden sonra. Kolejde diyor ki hallederiz.
Ben sana heh.
Birinci gün sen oturt o adamı diyor, iş yapabilir o diyor. O yüzden mesela baktığın zaman e, pek çok Kanadalı üniversite mezununun mezuniyetinden sonra lisans diplomasını aldıktan sonra kolejlerde sertifika programına katıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Uzmanlık kazanmak için.
Mesela siz şu an Toronto School of Management'da hangi dersleri veriyorsunuz?
Ee, ben liderlik yönetim dersleri, mesela stratejik yönetim diye bir ders veriyorum e, bu, bu, bu sefer.
Peki yöneticilik mesela sorayım. Birinci elden cevap verelim. Yöneticilik tecrübeniz var mı?
Var tabii. Tabii.
O zaman az önce anlattıklarımızı desteklemiş olduk gibi.
Hocam ağlatırım konuşursam bak.
<laughs> Ben böyle sorguluyorum izleyenler için.
Yani böyle sorular yanlış o. <laughs>
<laughs> Tamam, sizin bir yöneticilik e, background'ınız olduğu için de çok rahat bir şekilde bu derslerde de daha aktif bir şekilde eğitim verebiliyorsunuz.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Evet.
Hocam peki üniversitelerden farklı olarak burada dersler nasıl işleniyor?
Aslında hani eee, şöyle bir genele baktığınız zaman çok bir fark yok. Sınıf var, sınıfa giriyorsun. İşte webinarlar var, çeşitli farklı araçlar var. Bunlar üniversitelerde de aynı, kolejlerde de aynı. Ama dersin içeriğine ve akışına baktığınız zaman farklı. Mesela eee, çok basit işte, işte Maslow'un ihtiyaçlar teorisi hani çok meşhurdur ya. Hani bütün neredeyse her yerde psikoloji derslerinde, işte işletme derslerinde hep okutulur.
Hı hı.
Mesela bir üniversitede bu biraz daha teorik geçilir. İşte genelde hoca kitaptan böyle detayına gire gire, böyle hani ameliyat yapa yapa böyle detaya gire gire onu işler.
Hı hı.
Ve oradan senin e, net böyle teori aktarmanı ister sınavda da.
Hı hı.
Kolejde yine teoriyi anlatılıyor. Mesela biz anlatıyoruz teoriyi. Maslow'un ihtiyaçlar teorisi şudur. İşte adımları budur artık neyse. Ondan sonra hemen üstüne e, mesela bir hikaye patlatıyorsun hoca olarak.
Hı hı.
Ya işte bunu şöyle yaşadım ben geçmişte. İşte bundan on sene önce şunu yaparken böyle bir durum oldu. İşte bunu da böyle çözmüştüm falan gibi böyle real life, hani gerçekte yaşanılan case'lerle, ki yirmi beş sene çalışınca bir sürü case'in oluyor.
Evet.
Ee, o, o vakaları sunarak, örneklerle, tartışmalarla aslında giriyorsun ve devam ediyorsun.
Peki bir öğrencimiz var. Bir senaryodan devam edeceğim. Bu öğrencimiz burada eğitimini aldı Toronto School of Management'ta. Sonra dedi ki ben üniversiteden devam edeceğim.
Hı hı.
Aldığı dersleri saydırma ve üniversiteden devam etme gibi bir seçeneği olabiliyor mu?
Evet, yani Eminim bizi izleyen pek çok kişi biliyordur. Pathway programları var. Her okulun anlaşmalı olduğu diğer e, eğitim kurumları var.
Hı hı.
Bu Pathway programlarıyla bunlar hep mümkün. Bu tür şeyler mümkün. Zaten detayları, e, bütün bu tür pathway'lerin detayları hep web sitelerinde yer alır. Oradan hep bakabilirler. Toronto School of Management'ın e, öğrencilerin de belirli seçenekleri var. E, mesela U C W var e, Vancouver'da, University Canada West. E, Bachelor programlar veriyor, e, sunuyor. Buna ek olarak M B A programları var, seçenekli.
Peki bunun için buradan mezun olduktan sonra ekstra yine bir İngilizce sınavına, I E L T S sınavına falan girmeleri gerekiyor mu?
Yok yok yok. Öyle bir şeye gerek yok.
Evet, direkt
Direkt buradan, direkt buradan gidebiliyorlar.
notları sayılıyor. I E L T S sınavına da girmesine gerek yok.
Evet.
O zaman dört yıllık okuyacağı bölümü de belki notları da sayıldığı için daha kısa dönemde de bitirme şansı olabiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
Rica ederim. Ne demek?
Benim başka sorum yok.
Güzel.
Var mı sizin eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, daha ne olsun?
Tamamdır. O zaman yine görüşeceğiz. Toronto School of Management'a gelen arkadaşlar da e, Tuğsel Hoca'yı online olarak bulabilir zaten.
Tamam.
Değil mi?
Yok, buralardayım ben.
Ha, buralardaymış.
Dola- dolaşırken bulabilirler beni.
Burada da <laughs> kantinde çay ısmarlayın.
Boş boş. <laughs>
<laughs> Ben şöyle bir şey keşfettim. Buraya girdiğimde çoğu sınıfta ve duvarlarda insanı gaza getirici, motive edici yazılar var. Burada da bir yazı var. Onun dışında da şöyle bir şey daha mesela keşfettim. Burada öğretmenler, şimdi okulda şöyle bir sistem varmış. İstersen online, istersen buraya direkt birebir de gelebiliyorsun. Öğretmenler için de böyle bir sistem kurmuşlar. Bu bir kamera. Hocalar hem burada okulda dersleri anlatırken isterse öğrenciler buraya geliyor, istemeyen öğrenciler de online olarak derslerine katılabiliyorlar ve muhteşem bir şekilde buradan devam ediyorlar. Mantıklı, sevdim. Emily çok konuşmuş.
Hamza var. Hamza adını gördük. Hamza eğer bunu izliyorsan bizi bul.
Evet.
Bir kere daha yapmıştık bunu başka bir okulda. Evet. Hamza da buzu, bizi bulsun. Bizi buzu.
Emily, Emily de izliyorsa bizi bulsun. Evreni bulsun Emily.
Emily. Emily bul beni.
<laughs> Bu okulun güçlü olduğu noktalardan bir tanesi de siber güvenlik bölümü. Siber güvenlik bölümünün içinde böyle bir derslikleri var aynı zamanda. Tabii ki şimdi yine Covid'den dolayı bir bilgisayar kullanılıyor, diğeri kullanılmıyor, bir tanesi kullanılıyor, diğeri kullanılmıyor şeklinde bir setup yapmışlar. Ama siber güvenlikle ilgili merak ettiğiniz sorular olursa yine okulun web sitesinden de gidip detaylı bilgi alabilirsiniz.
Şimdi Toronto School of Management'ın birçok bölümü var ama e, en böyle highlight bölümlerinden bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Bence Eray olarak söylüyorum bunu. İleriye de yatırım yapabileceğiniz bölümlerden bir tanesi dijital marketing. Bu da zaten bizim şu anda alanda da zaten çalıştığımız e, sektörlerden bir tanesi. Digital Marketing Specialist programı benim kişisel olarak tavsiye edebileceğim programlardan bir tanesi ama herkese göre de değil tabii ki. Onun dışında Business Management, turizm bölümleri var. Data Analyst dersen işte Customer Service'ından tut işte da, e, cyber güvenliğe kadar bir sürü bölümleri var. Dil yeterliliğiniz yoksa dil yeterliliği önce alıp ondan sonra, yani önce bir dil eğitimi alıp ondan sonra bu bölümlere geçiş yapabiliyorsunuz. Ama altını tekrar çizelim. Burası özel bir kolej. Postgraduate Work Permit almak için de sonrasında yine devam etmeniz gerekebilir eğitime. Benim kişisel olarak tavsiyelerimden bir tanesi stajlı, yani İngilizce olarak da co-op'lu olan bölümleri tercih etmeniz. Bu bölümleri tercih ettiğinizde en azından e, okul süresince hem çalışma fırsatınız oluyor hem de okul bitmeden önce de bir staj programı yaparak yine e, deneyim sahibi olmuş olabiliyorsunuz.
Şimdi de yanımızda T S O M'dan mezun olmuş bir öğrenci var. Barış var. Barış, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Kanada Geyiklerini izlemişsin uzun zaman. İçinde olmak nasıl bir duygu?
Ee, yani başka bir kanal çağırsa gitmezdim. Öyle söyleyeyim.
<laughs> Filan böyle de kaç tane sözleşme imzaladık Barış'la, yoksa gelmiyordu.
Evet, evet.
<laughs> Şimdi sen ne zaman geldin?
Ee, ben tam sekiz ay önce geldim. Ee, sekizinci ayımda.
sekiz ay önce T S O M'a, T S O M için geldin.
Evet, TSOM için geldim. Gelir gelmez de okulum başladı. Bazı arkadaşlar gelmeden e, eğitimlerini online olarak ülkede başlatıp sonradan buraya giriş yapıyorlar. Ama ben beklemiştim.
Hı hı.
Vizem gelene kadar eğitim başlatmamıştım.
Ne okudun burada?
Ee, Burada Business Essential Certificate programını okudum. Yani business ve e, accounting ile alakalı e, derslerimiz vardı. Genel olarak benim biraz daha spesifik değil de daha genel olarak bir eğitim aldım. Ee, O şekilde.
Ya bu bir sertifika programı mı?
Ee, Bu bir sertifika programı. Diploma programları da var T S O M'un içinde.
Hı hı.
Ama ben daha böyle kısa ve e, bana kısa vadede bir şeyler katacak bir program arıyordum. Onun için böyle daha kısa program tercih ettim. Diploma programları iki sene şeklinde oluyor.
Sen online okudun değil mi bütün okulu?
Evet, online okudum Kanada'da.
Nasıl? Aynı zamanda hem sosyal hayat vardı hem çalışıyordun hem de okuyordun. Nasıl bir süreçti o?
Ee, Yani hem çalışıp hem derslere girdiğim anlar bile oldu. Ee, Patronlarım izin veriyordu.
Hı hı.
Başka şekilde mümkün değildi çünkü.
Nasıl ya? Ne, ne yapıyordun o zaman? Ne işte çalışıyordun da aynı zamanda derse giriyordun?
Ee, o zaman ben bir markette kasiyerlik yapıyordum. Ee, Böyle acil günlerde patron da benim kasadayken aynı zamanda laptopu sol tarafıma koyuyordum. Sağımda da kasa ekranı. O şekilde hem müşteriler geldiği zaman kulaklık kulağımda, o şekilde <laughs> derslere katılıyordum. Öğretmenlerimden özür dilerim şimdiden.
<laughs> O zaman yoğun bir şeyin yoktu. İş şeyin tempon mu yoktu marketteyken?
Evet, iş markette sabahları çok iş olmuyor zaten, ondan dolayı, yoksa dersleri kesinlikle takip ediyordum. Ama markette sabah işler çok yoğun olmadığı için patron da öyle bir inisiyatif sağlamıştı bana.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi okulum benim aslında dört artı dört şeklinde, yani dört ay eğitim, dört ayda co-op şeklinde. Co-op'ta böyle bir bize capstone, yani bitirme projesiyle tamamlayabileceğimizi bize bahsettiler ve ben de onu tercih ettim çünkü Covid olduğu dönemde aynı zamanda bir staj ayarlamak, o konuda co-op ayarlamak çok zor. Okulda bunu bildiği için öğrencilere böyle ekstra bir bitirme projesiyle mezun olma hakkı tanıdılar. Ben de bitirme projesi aldım. Bir tez yazdım. O tezi hocam kabul etti ve sonrasında mezun oldum. Şu anda da hani geldiğimde benim Kanada'ya gelirken aslında okulu bitirip Türkiye'ye dönme niyetim vardı. Yani gelenlerin yüzde sekseni bu şekilde geliyor. E, açıkçası benim de öyle bir niyetim vardı. Ama gelip buradaki şartları, fırsatları görünce e, ondan sonra dedim ki burada kendi bölümümle alakalı bir şeyler yapayım. İnşaat mühendisliği ile alakalı bir şeyler yapayım. Sonra Lambton College'da çok istediğim bir bölüm buldum. iki senelik ve Construction Project Management bölümüne kaydoldum. Ee, şu an bir iki üç aylık boşluğum var. Şu an çalışıyorum daha çok. Ve Ocak ayında Lambton College'da tekrardan e, iki sene okumaya devam edeceğim.
Yani T S O M'da bir nevi hazırlık yaptın Toronto'ya, Kanada'ya ve artık eğitim hayatında daha uzun iki yıllığa çıkarıp, çünkü Express Entry için puana ihtiyacın olacak.
Yani, evet, kesinlikle.
Bunu da devlet kolejinden şu an sağlayabileceğini düşündüğün için.
Evet, kesinlikle o sebepten yani T S O M o noktada hem Kanada'ya girişte çok büyük bir avantaj. E, fiyatlar olarak da fiyat performans olarak çok uygun. O sebepten girip hem bir training oldu. Girip gördük eğitim hayatını, Kanada eğitimini, şeylerini, dinamiklerini öğrendikten sonra hani dedim okuyabilirim demek.
Hı hı.
Yani bu burada okuyabiliyorsam başka bir okulda da okuyabilirim. Özgüvenini bize sağladı.
Peki sekiz aylık bu program için ne kadar ödedin?
Ee, ben de e, Arife gibi e, o dönemde, yani Covid'in en zirve yaptığı dönemde, hani daha ülkelerin hepsinin kapılarının kapalı olduğu bir dönemde ben de karar vermiştim.
Hı hı.
O zaman ben de üç bin dokuz yüz dolar gibi cüzi bir miktara, şu anda bilmiyorum yanıltmıyorum ama bir iki katı ya da iki buçuk katı fazla fiyatlar. O dönem e, Covid'den yararlandık ama dediğim gibi yani hiçbir şey belli değildi.
Covid'den yararlandım diyorsun.
Tam bir kumar oynadık yani. Çünkü o süreçte altı ay sürdü benim buraya gelmem. Gelebiliyor muyum size o sürede, işte çok mesaj attım. Kapılar açılıyor mu, kapanıyor mu sürekli. Sabah akşam onunla uyanıp kalkıyorduk. <laughs> Ama bazı şeyler denk geldi ve Burada okuma fırsatını kazandım.
Süper bir başlangıç yaptın. Eğitim hayatına devam edeceksin. Burada kalıp çalışacaksın. İnşaat alanında devam etmek mi istiyorsun peki?
Evet. Yani evet, burada bayağı bir e, iş bayağı bayağı güçlü.
Öyle bir sektör var burada güçlü.
Burada stakocu e, abilerimizden de bize bayağı anlattılar işleri.
Sadece parasını duymuşsun gibi bir <laughs> işleri duydu, anlattılar ve parasını söylediler <laughs> diye.
Evet, parasını yani herkes çok meşhur zaten Facebook'ta herkes inşaatçılar çok kazanıyor, çok kazanıyor.
Mesela. Evet.
Yani biz Türkiye'de de inşaat işi yapıyoruz zaten. Türkiye'de de ayıp söylemesi zaten iyi kazanıyorsun.
Hı hı.
Ama burada hani biraz daha en azından daha farklı şeyler yapmak niyetiyle geldik aslında inşaat alanında, öyle söyleyeyim ben.
Evet. Hı hı. Süper, çok memnun olduk. Katıldığın için de çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
O zaman görüşürüz. Sana başarılar.
Teşekkür ederim. üç sene sonra bir daha bir video çekmek isterim. O zaman daha farklı şeyler anlatmak.
üç sene sonra inşaatta nasıl büyüdü, nasıl Kanada'nın en büyük plazalarını inşa etti, bunu konuşacağız.
Evet.
üç yıl veriyorum sana.
İnşallah. İnşallah.
O zaman görüşürüz.
İnşallah. Görüşürüz.
Şu an yeni bir kata çıktık. Burası yönetim katı. Aynı zamanda öğrenci servislerinin olduğu kat. Burası öğrenci servisleri. Tam arkamdalar. Burada öğrencilerle birebir iletişim halindeler. Şimdi bizim size tavsiye verebileceğimiz en iyi şeylerden biri bir okul araştırırken, okulu bulurken öğrenci servislerinin ne olduğu, ne hizmetleri verdikleri. Çünkü mesela burada geldiniz, okulunuzu okudunuz, dil eğitimi aldınız. Dil eğitiminden sonra koleje geçmek istiyorsunuz. Özel koleje mi geçeceksiniz, işte devlet kolejine mi gideceksiniz, hangi bölümde okumalısınız? Bu konularda destek alabiliyor musunuz okuldan? Bu çok önemli. TSOM'da da bu hizmetlerin hepsi var. Size her türlü desteği veriyorlar. Okul sonrası işte ne yapmak istiyorsanız. Aynı zamanda arkamda etkinlik board'u da görüyorsunuz. İngilizce öğrenirken İngi- ya da okurken en önemli şeylerden biri de sosyalleşmek. Sosyalleşebiliyor musun yeterince? İşte burada Covid'in biraz daha azalmasıyla beraber sos şeyleri asıyorlar, etkinlikleri asıyorlar. Sen de öğrenci arkadaşlarınla beraber TSOM'un düzenlediği etkinliklere gidebiliyorsun. Ve böylece sizi seviyorlar.
Terledim.
Böyle bir özelliği var. <laughs> Kanlı ellerle burada sizi seviyorlar. Evet.
Peki bu ne?
Bu bu Cadılar Bayramı'nda yapıyoruz bu çekimi. Cadılar Bayramı'ndan sonra yapıyoruz. Süsleri daha kaldırmamışlar. Ee, size el veriyorlar. Bu okul size el veriyor.
Peki Evren, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Söyle.
Arka taraftaki board boş.
Board şu an şimdilik boş. Çünkü <laughs> dolacak. Zamanla, yani biraz daha Covid etkisi, buralar hep etkinlik olacak. Ama biraz zamanla. Geldik böylece bir videonun daha sonuna. Eğitim serisi videolarına tabii ki devam edeceğiz. Bunlardan bir tanesi bitmiş oldu. TSOM'u dolaştık bugün. Eğitim hakkında bilgi almak istiyorsanız aşağıdaki bilgi formunu doldurabilirsiniz. En yakın zamanda size biri ulaşacaktır o formu doldurduktan sonra.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi bu mesajla uğurlamak istiyorum.
Bu mesajı çevirin aşağı, tamam mı? Ne yazıyor burada? Hadi bakalım, İngilizcesi kuvvetli olanlar yorum yazsın. Always remember you are braver than you believe, stronger than you seem and smarter than you think.